Yasin okunan, tütsü tüten çarşılardan geçerdi babam. Başında yağmur halkaları. Anam yeşil hırkalar görürdü düşünde. Daha ilk güzelliğinde alnını iki dağın arasına germiş, bir devin göğsüne benzer, göğsünden dualar geçermiş. Çarşılar ellerinde ekmek iğneleri, cami avlularına açılan, havuz sularına kapılan çocuklar, görmeden güneşin bütün renklerini götürmezlerdi dükkandaki babalarına. Ocaktan akan kaynar yemekleri, nenelerinin koyduğu avuç taslarına. Başı ve yüreği şahbaz, kaleleri ağırlayan kadınların süslerini, kemerlerini, başlarını ağırlaştıran ağır siyah şelale saçlarını tutunca gençleşirdi erkekler. Sonra insan o ki denizde, küçük ve büyük nehirde, bedeni ıslatan afsunlu suda önce niyet, sonra yıkanırdı. Zaman dert getirdi sulara. İçinde eski balıkların yattığı kayalar, savaşan insanların elinde ince yontulup taşındı balta mızrak şekline. Anam kanları kuruyan, kavga ayıran bir kargı elinde, kara ocağın taşlarına işaret koydu çocuklarını. Belinde gezdiren babamın beyaz yazılarla kazandığı adları. Yüreği korkuyla kuvvetlendi babamın. Unutup genç gelen günleri, zamanın sürerken çektiği günleri, çetin bilmecelerle sürdü atını şehirlere. Yün ören, at güden kadınlar, ormanlara tepeden eğilen toprak evlerde, küçük pencereli karanlık dar odalarda, uzaktan uzayıp gelen kurt seslerinin, uzağa çekilip giden, ayazda donan gülmeler içinde, ormanlarda süt emziren anne, unuttu gittikçe uzayan çocuğunu. Hep kaçarmış şehirlerin demir dağlarına, uyuyunca toprak beşiğimde, sahipsiz kalan, ellerimden kayan aydınlık günlerim.